Kanka bizim Evan'dan bahsediyoruz, sikerim onu. Aven ne amına koyayım ya.
Şey beyefendi, lüfer var mı lüfer burada?
Levrek var dayı.
Aa, bir gecede böyle mi değişir ya bir İstanbul? Şey Los Santos.
Dur ben bir geleyim orada konuşak olur mu?
Ben şu an şeydeyim. Bizim Musa ev almış, ona bakıyorum.
Araba düştü. Aa!
Ne?
Arayacağım şey, ne ne evi lan? Kardeşim ne yapıyorsun sen?
Çok pardon, çok.
Çok pardon ne ya? Üzerime düşüyordu amına koyayım ya düşseydi.
Çok özür dilerim.
Bir daha olmasın. Allah Allah.
Ya dostum.
Lan oğlum lan!
Geri kalanını Fadıl'dan keseceğiz.
Daha öyle bir şey yok. Ufuk anlaştı yüz elli bin dedi ya.
Yok işte Fadıl'dan keseceğiz geri kalanını.
Kesilecek gerisi.
Abilerin konuşurken sen konuşma Berk. Yaşar abi Gelemeyebilirim.
Açım.
Dur depoda...
Haberin olsun.
La Şehmus amına kodum, ben seni test ediyorum diye ben sana <laughs> yatan parayı biliyorum. Amına kodumunu. Ben seni test edeyim diye kaç para yattı diye böyle böyle sordum. Amcık.
Güneşin buradan ağacın yansıması direkt havuza bir görsel şölen.
Mimari şölen. Yaşar abi! Lan Yaşar abi kurtar adam. Adam yüzüyorsunuz burada lan.
Hiç, hiç beklemiyordum. Birden düştüm, su yuttum, panik oldum. Yoksa biliyorum yüzmeyi.
Ya siktir git Yaşar abi amına koyayım. Bütün havuzun suyunu çektin amına koyayım. Baksana azaldı şurası ya.
Tamir eder misiniz aracı çalışan varsa?
Tabii ki de.
Ee, şey
Nasıl tabii ki de.
Ay pardon.
Ee,
Robin bir daha olmasın canım.
birazdan gelirler.
Bana mı dediniz Şehmus Beyciğim?
Bir daha olmasın canım benim. Hanımefendinin arabasına vurdun da.
Niye? Sizin arabanız mı?
Bizim arabamız değil.
tamam, Pardon dedim zaten.
Ne oldu biliyor musun?
Tamam.
Çıktım bir daha vurdular.
Yani Tabii, ya ben anlayamıyorum ya. Ben hallederim.
Benim
Dur dur bırak Musa bırak Musa bırak Musa bırak.
Sağ ol. Sağ ol Robin, sağ ol.
Musa bırak.
Ne oluyoruz? Ne oluyoruz şu an? Ne oluyoruz?
Ne ne oluyoruz anlamadım.
Ne oluyoruz? Bana vurdun gittin.
Ben sana vurmadım.
Ba- bana vurmadın mı?
Sana vurmadım.
Kız kafam sıkıştı araya. Sen ne anlatıyorsun?
Aa öyle mi oldu? Ben şey oradaki arabayı vurdum zannettim.
Allah Allah.
E tabii artık ne kadar yakınsan arabaya, ne kadar yakınsan orospu yine mi aldatacaksın?
Yok, yok, Arkadaşız ya biz. Arkadaşız ya biz. Evet değil mi? Ondan oluyor bunlar.
Evet. E artık sormuyorsun.
Arkadaşız ya.
Tabii arkadaşız.
He.
Gerizekalı.
Tabii. He, arkadaşız ya. Sağa sola gidip arkadaşız değil mi?
Tabii. E aynen öyle. Aynen arkadaşız.
Kapat, kapat Kapat.
Bunu sen, sen orospuluk yapıyorsun ama.
He, Aa, terbiyesize bak.
Tamam siktir beni bir daha arama o zaman.
Merhabalar, ne yapıyorsunuz?
Efendim?
Yine ifşa pornosu mu çekiyorsunuz?
Yok çişim gelmişti, işedim gidiyordum ben de tam ya.
anladım, Anladım.
Sen peki şu an ne iş yapıyorsun?
Serbest meslekliyim, sen anla orayı.
Mesela?
Adam öldürme, adam yaralama, bir yer patlatma, ne? Mekana çökme, birilerini tehdit etme, parayı aklama, parayı aklayıp ay, mafya babalarına yedirme.
Şaka mı?
Bağırma. Arkamdan.
Nasıl ya, sıra sende mi?
Sıra bende. Bakacak mısın lan başka kızlara?
Aa bakmam bakmam.
Açma kapıyı, açma kapıyı.
Oğlum uzayın lan!
Efendim bende bu huy var bu aralar, yeni başladı. Bu benim bağımlılıklarımı yendim ya, ben kulak memesi emerek koyuyorum bu aralar.
Ay öyle mi?
Sorun olur mu sizin için acaba?
Şöyle azıcık böyle yatmadan önce egzersizlerimi yapmadan yatamıyorum biliyor musun?
Lan!
Aman tanrım.
Bir.
Yaşar abi dur ama.
İkincisi birden. İkincisi birden. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Oo.
Aman.
Tamam.
Oo, bir. İki. Üç.
Oh.
Hayatta karıncanı sıkıştırma.
Amına kodum Yaşar.
Oğlum lan. Lan oğlum. Lan.
Amına kodum Yaşar'ı. Sikebiliyor musun lan? Geldi bu sende.
Tamam bak ben de ben de.
Oh oh bak oh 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 oh.
Ya ben bıktım onu. Ben bıktım anasını sikeyim ya. Eski günlerdeki gibi ama hiçbir şey değişmedi. Eski günlerdeki gibi siktir et. Güzel, güzel, eğlendik güzel.
Yar yine bana aram
Ananı sikeyim, bizim kıyafetleri eve almamışlar ya, onları getirtelim. Mecbur ben çıplak gideceğim.
O zaman sen önden git, ben sonra geleyim de aynı anda gitmeyek.
O da sanki şey gibi olmasın mı?
ya.
Sikti attı.
Ha sen önden, o zaman ben önden, o zaman da ben seni sikti attı gibi olur.
Değil mi? Farklı olma yani yanlış anlaşılır.
Sen beni kucakla öyle gidelim ya, ne yapalım madem.
Değil mi? Öyle daha iyi olur.
Temur?
Efendim abi.
Sen ne böyle kucakta siz Fadıl'la sikiyor musunuz?
Yardım et lütfen. Bana bir şeyler oluyor, lütfen yardım et lütfen. Benim araba yarıyor lütfen. Bana, bana ulaş tamam mı lütfen.
Oh.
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 İyi misin abi?
Şehmus. Evet, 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 evet.
Abi siktir git. Çekiyorum koltuğumu.
Ufuk abi ne yapalım?
Ee, Yaşar Bey, başınız sağ olsun değil mi?
Evet değil mi?
Evet, evet, evet. Kendinize dikkatli davranın değil mi?
Çekim için gelebilirsiniz.
Bırakın, bunu bırakın.
Memurum çıkar mısın?
Efendim,
Kalın bağırsağını çıkarıyor sanırım. Bakmayalım.
Siz gelebilirsiniz efendim.
Tamam.
Efendim.
Yaşar Bey lütfen çıkış sağlayın. Bak şaşırtınız olacak.
Tamam hadi gelin uzun eşek.
Hadi, hadi.
Tamam abi gel.
Tamam.
Oy.
Tamam güzel.
Yakınlaş yakınlaş.
Hazırız. Oğlum dur.
Abi dur. dur, Bir Abi Yaşar abi geliyor.
Oğlum ne yapıyorsun? Ya yeter lan Fadıl.
Abi Yaşar abi geliyor.
Yaşar abi geliyor.
Abi Yaşar abi geliyor.
Anladım.
Çekeyim. Abi beni bitirdin.
Lan!
Ana!
Lan bebek
lan! Oğlum ne alaka lan?
Oğlum bu kimin lan?
Yaşar abi senin.
Bunu. Nasıl lan?
Nasıl?
Abi bir bayan geldi, benden çocuğu oldu dedi.
Abi, bayan geldi, bıraktı Gitti.
Yaşar abi.
Nasıl?
Abi sana benziyor çocuk, tombilik bir şey işte. Bak, yanaklara bak.
Aa harbi benziyor lan abi.
Babalar mermiler gibi ilerler, perfect timing. Adres sormadan Bodrum blok Peros Blancos. Kovanlar yanar mermi dolmadan.
Ana inamı.
Temiz, çok iyi kalpli insanlar. Onlara e, bize var gelmesini istemem. Kendisi... Kendileri e, kendilerini şöyle ki e, sevgilileri var yok bilmiyorum. Hiç oraya karışmıyorum ben Suat Bey. Siz de yani bu bu insanlara karşı karışmayın.
Siz bana bırakın. Ben kibarlığımı göstereceğim.
Evet, bu insanlara bu insanlar ay bu insanlara karşı hiç biraz kibar olursanız yani şey olursanız onlar benim, Yok yok onlar benim çalışanım.
Siz hiç merak etmeyin. Siz şu an çok kibar oluyorsunuz sanırım onlara karşı şu an. Aha.
Şey olmasını istemem. Kimseye yani ayıptır söylemesi yavşattırmam onlara, tamam.
Fadıl hadi gidelim.
Aha.
e, Tamam şimdi e, geliyoruz.
Ne oluyor?
Bir arkadaşımla tanıştıracağım sizi bir de.
Abi benim arabam nasıl bu arada, beğendiniz mi?
Oğlum Fadıl'da da var bundan.
O Evo var abi, bu Subaru.
Allah Allah.
Asfaltta durmaz.
Subaru yeni yılan aldım yeni kural bu.
Subaru yeni yılda aldım yeni kural bu. Redcon.
O hangi şarkı amına koyayım ya?
Pskuit ister misiniz? Pskuit.
Yok teşekkür ederim sağ olun.
Tamam ben yiyeceğim o zaman.
Afiyet olsun.
Amına koyayım yavaş ya.
Bana da belli.
Aman.
Eee
Anne şunu bir yapacağım da.
Robin sen ee, bir çıksana, biz bir toplantı yapacağız sonra ben şey yaparım.
Önemli bir toplantı ya, önemli konular var.
Evet evet gel gel. Ben şimdi bir toplantıya gireceğim. Sonra uyuş yap uykuş yaparım. Bu bir sene sonra uykuş yaparız ya.
Onlarla mı uyuyacaksın?
Yok yok toplantı olacak, uykuş bitecek sonra. Uykuşa gideceğim. Ondan çok uzun sürerdi, sen uykuşa git dedim ben sana. Hadi başlıyor bizim şey. Ben şey yapacağım tamam, haber edeceğim seni.
Hoş geldiniz efendim.
Kapıyı kilitlesene.
Ne yapıyorsun?
Müziği ver müziği.
Ay ay.
Oğlum sikerim senin belanı şimdi.
Şurada bir fotoğrafımızı çekelim yani.
Abi Aa orospu. Gel, gel. Amına kodumun oğlu. Sen ne gel buraya gel. Gel gel. Muhsin gel buraya. Muhsin buraya gel. Muhsin buraya gel lan. İyi geceler balım.
Beni çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşlarım yeri. Çorbacı kapalı yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Trankolus kas elimde durmaz.